Hepiniz Arda'nın süper iyi macerasına hoş geldiniz diyorum. Bu video arkadaşlar otuz like gelirse hilenin nasıl indirildiğini gösterecektim ama e, otuz like gerek yok dedim ve e, size hiçbir şey olmadan gösteriyorum hileyi arkadaşlar. Arkadaşlar Super Bear Adventure'den çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktığımız zaman arkadaşlar şimdi eski Super Bear Adventure'yi silin arkadaşlar. Eski Super Bear Adventure'yi sildikten sonra arkadaşlar YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a girdikten sonra şöyle dur bir dakika arkadaşlar. İnternet çeken yere gideyim. Buradan arkadaşlar Super Bear e, Adventure Mod Super Bear Adventure Mod A P K ver yeni yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Super Bear Adventure Mod Menu Features Online All ve Online Marketing diyor. Bu videoyu basıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu videoya e, bastığınız zaman arkadaşlar şimdi göstereceğim, reklam bitsin. Evet arkadaşlar, benim hilem gördüğünüz gibi. Şimdi buradan yorum kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Yorum kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar burada link var, ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ona tıkladığınız zaman şimdi açılıyor arkadaşlar. Açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi burada şuna basıyoruz arkadaşlar. Buna bastıktan sonra arkadaşlar videoyu geri gönderecek. Şimdi buradan tekrardan linke basıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bağlantıyı aç, açılmadıysa arkadaşlar buradaki önceki şeye şey yapın arkadaşlar ve buradan açılacak arkadaşlar. Basıyoruz arkadaşlar. Ve burada aşağı iniyoruz. Buradan açık diyoruz arkadaşlar. Açık dedikten sonra açılıyor. Bir dakika. Dur bir dakika arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğiniz zaman şuna basıyoruz. Burada bekleyin diyor. Bir de arkadaşlar buraya basıyoruz yine.
Buradan yine buna basıyoruz arkadaşlar. Ve burada açılıyor arkadaşlar. Yok, dur bir dakika arkadaşlar. Buradan Allah, dur yanlış yere bastım. Tekrar buraya basın arkadaşlar olmadıysa. Burada reklamlar gibi böyle bir şey çıkabilir. Bağlantıya git dediği zaman bağlantıya gitti basıyoruz arkadaşlar. Ve burada panik yani bağlantıyı aç diyor yine arkadaşlar. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ona bastığınız zaman arkadaşlar burada I am, ben bir insanım diyor arkadaşlar. Onu doğrulamanız lazım arkadaşlar. Ee, şimdi burada arkadaşlar buna basıyoruz arkadaşlar. Buradan geri. Dakika arkadaşlar, bunu böyle yapa yapa şey olması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan ben bir insanım deyin. Ve açılıyor arkadaşlar şimdi. Şimdi buradan geriye gidin. Ve burada dosyayı indir diyor arkadaşlar. İndir basıyorsunuz. Yine de indir diyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle açılıyor arkadaşlar. Yani indiriliyor. İndirdiğiniz zaman uygulamayı kuruyorsunuz arkadaşlar. Böyle indiriliyor arkadaşlar. Şimdi hilenin tanıtımını yapayım size arkadaşlar. Hile böyle indiriliyordu arkadaşlar. Şimdi girdiğiniz zaman arkadaşlar. Şimdi burada. Şimdi oyuna girsin bir, e, göstereceğim. Bu mod menüsü arkadaşlar. Bu mod menüsü bu olması lazım. Bu çıkmadıysa tekrar girip çıkın arkadaşlar. Yine de olmuyorsa tekrardan uygulamayı silip indirin. Öyle olur belki arkadaşlar. Bazenleri öyle olabiliyor arkadaşlar. Şimdi girdiğiniz zaman arkadaşlar siz de hesap açacaksınız arkadaşlar. Şimdi girdik ya arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, bedava hepsini açın arkadaşlar. Sadece şu Play Never Die'yi açmayın arkadaşlar. O yani karakter şöyle oluyor arkadaşlar. Ona gerek yok zaten, ölümsüzlük şeyi. Zaten normal şeyde de ölü, ölü, ölümsüzlük şeyi var arkadaşlar. Yani e, ölemiyoruz arkadaşlar. Öyle zaten şunu açmayın bir tek arkadaşlar. E, burada arkadaşlar sınırsız paranız oluyor.
Burada e, bütün eşyaları şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da şöyle e, bakayım arkadaşlar. Bunu şey yapmayın arkadaşlar. Burada zaten açtığınız zaman oyundan atıyor sizi arkadaşlar. Buradan istediğiniz şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi böyle aktif aktif. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi reklam çıkmıyor arkadaşlar. Yani reklamsız oynayabilirsiniz. Bayağı hileler var arkadaşlar. Şöyle hile menüsü de böyle. Ha bir de arkadaşlar şu ayarlar kısmına geliyorsunuz. Şu en üsttekini sadece açıyorsunuz. Bak şu en üsttekini açıyorsunuz arkadaşlar ve oyuna girdiğiniz zaman ayarlamalarınız aynı şekilde duruyor olacak arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Dediğim gibi şunu açın arkadaşlar. Açın arkadaşlar onu. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani e, otuz like gelirse hilenin nasıl indirilir gösterecektim ama ben size e, şimdi gösterisim geldi. otuz dakikada e, gerek yok arkadaş. otuz dakika gerek yok arkadaşlar. De, e, umarım indirebilmişsiniz, indirebilmişsinizdir Super Bear Adventure hileliği. Hile çok güzel yani. İlk indirdiğimde çok bayağı heyecanlıydım, mutluydum arkadaşlar. Sizde de o his vardır umarım arkadaşlar. Umarım işe yaramıştır. Sorunla karşılaştıysanız lütfen yoruma yazın. Ben de çözmeye çalışayım arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani video bu, bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir de dediğim gibi arkadaşlar bunu açmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten normalde de ölümsüz oluyorsunuz. Onu şimdi ben size göstereyim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar görev yaparken ölmüyorsunuz. Mesela Bitman çölünde göstereyim size arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu arada önceki videolarımı izlediyseniz, izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Önceki videomda parkur bitirmiştim. Kalıcı heykelim oldu. Ondan önceki videoda Astral Tapınağı bitirdim arkadaşlar. Yani önceki videolarım bayağı heyecanlıydı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ölümsüzsünüz gördüğünüz gibi böyle. Öyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı arkadaşlar. Kısa video oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arda'nın Süper İyi Macerası kanalına abone, ab abone olun arkadaşlar. Ben olsam bu kanalı kaçırmazdım arkadaşlar. Çünkü en, size gizem Super Bear Adventure'daki gizemleri ve hilenin nasıl yüklendiğini gösterdim. Ve e, maceraları bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Daha sizin için neler yapabilirim arkadaşlar. Ve hemen abone olun ve like atın. Kendinize iyi bakın ve mutlu kalın.